Kahvaltılıklarımızda yer alıyor. Kaymağın yanında müthiş ikili oluyor. Siirt'te 2047 rakımlı Çemikarı yaylasında üretilen tescilli balda hasat başladı.
Bir de hangi bir tunamazsın.
Arıcılar Siirt'in Pervari ilçesinin Herekol Dağı eteklerinde zor şartlarda bal üretimi yapıyor.
Tam 4 aydır buradayız. 9. ay oldu. Ailemizden uzak. Zor şartların altında yaşadık. Yani gece gündüz çalıştık diyebiliriz. Gece ayı nöbeti, gündüz arı işine uğraştık. Yani bal çok zor bir meslek. Şöyle zor, ayı oldu mu biraz zordur, yoksa zoru yok. Zevkli bir iş.
Üreticilerden Alaaddin Türkeş bu mesleğin kuşaktan kuşağa aktarıldığını söylüyor.
Dededen kalma bir meslektir yapıyoruz. Dedem yapmıştı, babam yaptı, abilerim yaptı, ben yapıyorum, kardeşlerim yapıyor. Yani bunu sürdüreceğiz bunu.
Havaların soğumasıyla üreticiler sıcak olan yerlere göç yapacak.
İşte hava soğudu, biz de artık yavaş yavaş sıcak mevsimlere gideceğiz. Cizre, Adana gibi yerler ilkbaharda orada geçirmeyi düşünüyoruz.
Üreticiler yılın ilk hasadını gerçekleştirirken bu yılın verimli geçmesini bekliyor. Üretimi bitirilen hakiki ballar satışa sunularak evlerde yerini alıyor.